Bu dönem iki bin on dokuz iki bin yirmi Sosyal Hizmet e, Lisansüstü Uygulama Çalıştayı'nda Adli Sosyal Hizmet Grubu olarak hazırladığımız e, staj raporuna dayanarak hazırlanmış olan sunumu bu sizlere ben sunacağım. E, ben bütünleşik doktora öğrencilerinden İrem Bülbül. Şimdi Adli Sosyal Hizmet alanında e, bu senemde yüksek, e, yüksek lisans programları ve doktora programları kapsamında alan uygulama dersinde e, kurumlarda staj yapmış olan e, öğrenciler e, Sultan Tekin, e, Dilara Keser, Erman Alpagut, Zeynep Altundağ, Kamil Ateş ve İrem Bülbül. E, genel olarak aile mahkemesi, çocuk mahkemesi e, ve e, ceza infaz kurumlarında yapılmış olan stajlara binaen e, yapılan e, bir sunum bu. E, burada özellikle teorik arka plan, alandaki ihtiyaçlar, etik sorunlar, yapılan çalışmalar, etkinlikler, geliştirilen beceriler üzerine bir tartışma gerçekleştirilecek. Elimden geldiğince size ben anlatmaya çalışacağım. Şimdi teorik arka plan, genel olarak e, sosyal hizmetin bakış açısıyla e, bütünleşik bir halde kullanılan e, bir yapı içerisinde olunuyor. Burada e, sosyal hizmet e, alanındaki bilgi, uluslararası mevzuatlar, kuramsal arka planlar, burada sosyal hizmetin kendi kuramları, psikoloji ve sosyoloji alanlarından diğer e, kuramsal yapılar. Genelde e, çok makro düzeyde, e, yani şeyleri, mevzuatları kat, katarsak makro düzeyde olmakla birlikte e, genel olarak e, mikro ve mezo düzeydeki e, bir e, yapı kullanıldı. Danışmanlık, vaka yöneticileri, araştırmacı ve değerlendirici, sunuculuk, bilirkişilik gibi sosyal hizmet uzmanlarının rol ve işlevleri. Beceri olarak da e, iletişim kurma, soru sorma, rapor yazma. Özellikle e, adli sosyal hizmet bünyesinde her çalışan alanda e, yapılan işlemlere yönelik e, bir e, sosyal hizmet e, raporu hazırlanıyor. Burada e, sosyal hizmet raporunun oluşturulmasını sağlayan şey tabii ki de ilk başta iletişim kurma becerisi, e, bununla ilgili kuramsal altyapıya sahip olabilme, en önemlilerinden diğeri de var olan iletişimi, de, iletişimi devam ettirme e, ve bireylerden bilgiyi e, kuramsal e, bir yapı çerçevesinde e, saf olarak alabilmeyi sağlayan e, soru sorma e, çeşitlerini bilebilme ve bunu kullanabilme ve tabii ki de e, rapor yazma kuralları. E, bu e, dediğimiz gibi ceza infaz kurumlarında, aile mahkemelerinde e, ve e, çocuk mahkemelerinde kullanılan raporlar. E, değer, e, insan onuru ve değeri, e, sosyal adalet, e, gizlilik, kişinin kendi kaderini tayin etme hakkı, e, kişiye saygı, empati, eşitlik, dürüstlük, güvenilirlik şekilde, güvenilir şekilde davranma, insan ilişkilerinin önemi gibi değer ve etik konular. E, burada özellikle e, maalesef e, her ne kadar e, sosyal hizmet uzmanı e, ve ilgili çalışanlar e, bunlar eğitim hayatı boyunca içinde dahil olmuş olsalar bile uygulama alanında fiziksel şartlar ve diğer çalışanlar e, bu e, çalıştığımız diğer e, kurum personelleriyle birlikte e, etik ikilemler içerisinde çok yaşanan problemler arasına giriyor değer problemleri. Mevzuat olarak genel olarak yirmi sekiz yirmi sekiz Sosyal Hizmet Kanunu, kırk yedi seksen yedi Aile Mahkemeleri Kuruluşu Görev Yargılama ve Usullerine Dair Kanun, elli üç doksan beş Çocuk Koruma Kanunu, altmış iki seksen dört Ailenin Korunması ve Kadına Yönelik Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun, altmış iki otuz sekiz sayılı Türk Ceza Kanunu e, yapılan alan uygulama çalışmalarında e, çoğunlukla kullanılan mevzuata dayandırılan raporlarda da mevzuata dayandırarak e, görüş bildirmemizi sağlayan e, ve e, bize altyapı sağlayan mevzuat. Şimdi mevzuat e, genel anlamda e, hazırlanılan raporlarda ve yaptığımız görev içerisinde bilmemiz gereken şeylerle ilgili mevzuatta da özellikle çocuk mahkemeleri olsun e, ve aile mahkemeleri, sosyal hizmet kanunu zaten e, bunlar bizim e, görev ve sorumluluklarımızı e, belirleyen ve e, kendi hareket alanımızı oluşturan e, kanunlar oluyor. Diğerleri elli iki elli iki Türk Ceza Kanunu, Yürürlük ve Uygulaması Şekli Kanunu, elli iki yetmiş bir Ceza Mahkemeleri Kanunu, elli iki yetmiş beş Ceza Güvenlik, Güvenlik Tedbirleri İnfazı Hakkında Kanun, elli üç yirmi sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu, Yürürlük, Uygulama ve Şekli Hakkında Kanun, altmış dört sıfır iki sayılı Denetimli Serbestlik ve Yardım Merkezi ile Koruma Kuralları Kanunu. Mevzuatlarda Çocuk Koruma Kanunu'nun uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik, e, gerekli e, tedbirler ve usullerin yer aldığı, e, Çocuk Koruma Kanunu'na göre verilen, e, göre verilen koruyucu ve destekleyici tedbir kararının uygulanmasına yönelik olan mevzuat, Ceza İnfaz Kurumu'nda bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelik, gözlem ve sınıflandırma yönetmeliği. Mevzuatlar genel anlamda devam ediyor. Hükümlü ve tutuklu ziyaret edilmesi hakkında yönetmelik, Çocuk Koruma Kanunu uygulaması ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik, Açık Ceza İnfaz Kurumlarına ayrılma yönetmeliği, hükümlü ve tutukluların ödüllendirilmesi hakkında yönetmelik, E, hükümlü ve tutukları yakınlarını e, ölümü veya hastalığı nedeniyle verilebilecek mazeret izinlerine dair yönetmelik. Şimdi e, devam eden e, mevzuatlar içerisinde cinsel dokunulmazlığa karşı suçlarda hükümlü olanlara uygulanacak tedavi ve diğer yükümlülükler hakkında yönetmelik, Adalet Bakanlığı Disiplin Yönetmeliği, Ceza İnfaz Kurumları Yönetmeliği ve Ceza Güvenlik Tedbirleri İnfazı hakkında yönetmelik, genç yetişkin hükümlü ve tutukların eğitim iyileştirme işleri ve diğer hükümlü hakkında genelge, disiplin suç ve cezalan, cezalarına dair e, ait esaslar hakkında genelge, çocuk hükümlü ve tutukların eğitim, öğretim faaliyetleri hakkında genelge. Şimdi tüm bunlarla birlikte ulusal e, mevzuatlarla birlikte uluslararası sözleşmeler söz konusu. Bunlardan İstanbul Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Çocuk Hakları Sözleşmesi, Havana Kuralları, Pekin Kuralları ve Riyad Kuralları. Havana, Pekin ve Riyad Kuralları e, genelde çocuk alanında çalışanların birebir elli üç doksan beş kapsamında e, dikkate alınan uluslararası sözleşmeler olmakla birlikte ilk İstanbul Sözleşmesi altmış iki seksen dörtte genellikle altmış iki seksen dört altyapısını oluşturan bir uluslararası sözleşme. Devam edecek olursak, şimdi e, biz e, grup olarak kendi aramızda, aramızda yaptığımız görüşmeler sonucunda alandaki ihtiyaçlar kapsamında belirlediğimiz şeyler şu şekilde. Fiziki yapıdan kaynaklanan ihtiyaçlar, aile mahkemeleri, çocuk mahkemeleri, görüşme odası ve gizlilik ihtimali. Her bir maddeyi teker teker e, kendi e, görüşmelerimizle birlikte ben değerlendirip anlatmaya çalışacağım. Şimdi şu şekilde, özellikle çocuk mahkemeleri ve aile mahkemelerinde e, bireysel görüşmeler e, yapılır. Bu bireysel görüşmelerin altyapısını oluşturan şey hakimler tarafından e, uzmanlara e, ara kararda bahsi geçerek e, S İ R raporu hazırlanması, sosyo inceleme raporu hazırlanması görüşüne dayanır. Şimdi burada da e, aile mahkemeleri ve çocuk mahkemeleri farklı görüşme tarzları var. Aile mahkemelerinde genel olarak aile yapısı ve sistemiyle ilgili görüşürken çocuk mahkemeleriyle e, çocuk mahkemelerinde genelde çocuğun bakım vereni, anne baba yanındaysa ve çocukla birlikte yapılan görüşmeler var. Genel olarak e, adli süreç içerisindeki görüşmelerden bahsedeceğim. Fiziki yapıdan kaynaklanan ihtiyaçlardan bahsettiğim için. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, Ankara Adliyesi biz hepimiz e, yoğunluklu olarak stajımız Ankara Adliyesi'ndeydi dört kişinin. E, ve e, bu süre zarfında gözlemlediğimiz şuydu. E, bireylerle yapılan görüşmelerde konular gizli olmasına rağmen gizlilik e, ihtimali söz konusu olamıyor maalesef. E, genelde kişilere gizlilik yönünde güvence veremiyorsunuz. Çünkü bir görüşme odası yok. Duruşma salonlarında e, ya da kafeteryada uzmanlar görüşmelerini yapıyorlar. Sistem değişikliği oldu. Şimdi savcılığa bağlı olarak e, Uzmanlar e, adli e, müdürlüklerde, adli destek müdürlüklerinde toplandılar. E, burada da e, ortalama yirmi iki uzmana sadece iki oda, yani on iki, on bir uzmana bir oda düşecek şekilde görüşmelerin sağlıklı şekilde gerçekleşmesi için bir oda tahsis edildi. E, yalnız e, dikkat çekersek on bir uzmana bir oda düşecek şekilde, çocuk mahkemelerinde de yine yirmi iki uzmana bir oda düşecek şekilde Aile Ankara Adliyesi'nde oda verildiğini gözlemledik. Söz konusu odaların fiziki yapısı bireysel görüşmeleri uygun olmadığını da gördük. Adli sistemden kaynaklanan ihtiyaçlar, profesyonel ve nitelikli personel ihtiyacı. Şimdi adli kaynaklar kısmında da burada e, sadece uzman bazında değil, hem e, katip, hem hakim savcı, e, hem e, ceza infaz kurumundaki memurlar e, ve tabii ki de e, alanda diğer çalışan psikolog, pedagog ve e, çocuk gelişim diğer kişiler. E, genel anlamda e, profesyoneller e, sürekli eğitim içi, e, eğitim, hizmet içi eğitim ihtiyacının var olduğunu gözlemledik. E, herkesin e, belli bir disiplin e, ya da e, e, belli bir e, oturmuş yapı içerisinde değil de farklı yapılar içerisinde kendilerine göre e, çalıştığını gördük. Standart bir görüşme e, ya da standart bir e, rapor süreci söz konusu değil. E, onun haricinde tabii ki de maalesef ki e, sosyal hizmet uzmanı e, olmanın dışında rapor yazmaya başlamış, bunu herkese kısarak söylemiyoruz. E, psikolog, pedagoglarda e, rapor yazma niteliğinin e, düşük olduğu, e, fakat yakın süre içerisinde maalesef yeni gelmiş olan sosyal hizmet uzmanlarının da aynı durumu gözlemledik. Bunun için kesinlikle adli süreçte çocuk ya da aile mahkemeleri ya da ceza infaz kurumlarında çalışmak fark etmeksizin ilk başta e, işe başlayan kişilere belli bir süre e, bireysel görüşme, raporlama e, ve e, söz konusu karşılaşabilecek olaylara ilişkin manipülasyonunu yapabilmelerini sağlayacak bilgiye ihtiyaç olduklarını gözlemledik. Sosyal hizmet uygulama sürecine ilişkin ihtiyaçlar. E, bu genel olarak aslında e, bir yandan da e, adli, bu bahsettiğimiz adli sistem içerisindeki süreç olmakla birlikte sosyal hizmet e, yapısının e, sunduğu bilgi ve e, yapılanmanın e, maalesef ki e, dışında e, olan bir süreç var. E, sosyal hizmet uzmanları, psikolog ve pedagoglar e, bu alanda e, ya da sosyologlar çalışabilmelerine rağmen e, eşgüdümlü bir şekilde çalışma durumu e, biraz yavaş olmakla birlikte e, maalesef sistem E, yasalar size ne kadar açık olsa da e, sistem işleyişi içerisinde diğer e, birlikte çalıştığınız alan dışı olan e, personel e, sizin çalışma ve uygulama sürecinizi yavaşlatabilmekte ya da hiçbir şekilde e, bir şekilde diyeyim yapmamanıza neden olabiliyorlar. Fiziki yapılarla görüşen ihtiyaçlar, görüşme odalarının eksikliği dediğimiz gibi duruşma odalarında görüşme yapılması ya da hakim odalarında. Fakat bunu e, yaymamak da e, bir yandan gerekiyor. Ankara Adliyesi'nde böyleydi ama diğer illerdeki adliyelerde e, bu durum aşılmış bir vaziyette. Daha sonrasında genel e, adli sistemde kaynaklanan ihtiyaçlar başlıkları daha da açarak gidiyorum burada. E, profesyonel ve nitelikli personel ihtiyacı daha demin bahsettiğimiz gibi dosya yükünün fazla olması. Şu an maalesef yine Ankara Adliyesi'nden örnek veriyoruz. Aile Mahkemesi'nde yirmi iki uzmanı kişi başı Eylül ayı dosyalarıyla birlikte otuz dört dosya düşmekte. Bu da tabii ki de çok e, fazla dosyanın olması ve uzmanın hem görüşme hem de raporu yazabilme, raporu yazarken vereceği değerlendirmeyi etkileyen bir süreç olabiliyor. Çünkü bireyde e, yılgınlık süreci neden olabilecek bir durum söz konusu şu an. E, personel ihtiyacı, evet buna e, şöyle e, bakanlıkta e, yeni süreç içerisinde baktığımızda e, personel alımı yapacağı Aralık ayına kadar söyleniyor. Eğitim e, personel daireden de bunun bilgisini biz uygulama sürecini yaparken alanda çalışan arkadaşlardan aldık. Hizmet içi programları dediğimiz gibi mesleğe başlarken, mesleğe başladıktan sonra aralıklı şekilde hizmet içi eğitim programları verilmeli. E, genel olarak devam ettiğimizde şimdi e, sosyal hizmet uygulama sürecine ilişkin ihtiyaçlarda mahkemeler dosya yükünün fazla olması, ev incelemelerinin yapılamaması, ev incelemeleri yapılmasında diğer etkileyen bir faktör de uzmana hem güvenlik hem de ev incelemeleri yapabilmesi için uygun araç ve gereç, araçların daha doğrusu ulaşımın sağlanmaması, cezaevlerinin dosya yükünün olması, güvenlik ihtiyacı gibi ihtiyaçlar devam ediyor. Etik sorunlarda da e, yoğunluklu etik ikilemler burada söz konusu. E, görüşme içerisinde e, siz bireylerin e, gizlilik ihtiyacı olan e, konulardan değiniyorsunuz. Fakat e, bu durum e, fiziki şartlardan dolayı sağlanamayabiliyor maalesef. E, cezaevlerinde yapılan bütün görüşmelerde infaz koruma memurları eşlik etmek durumunda. Görüşmeye e, ket vuruyor ve bireylerin e, kendi duygu durumlarını o an yaşayıp bireysel görüşmelerin yapılmasını engelliyor. Bu aynı şekilde çocuk mahkemelerin duruşmalarında da geçerli. Tutuklu ya da hükümlü çocukların e, başka bir dosyadan gelen hükümlü çocukların duruşmalarında E, maalesef sosyal inceleme raporunu yazarken, hazırlarken görüşme esnasında e, güvenlik personelinin yanında durması ve bu odanın çok fiziki şartlar açısından kötü olması, güvenlik personelinin çocuğun verdiği cevapları aksi cevap verip onunla dalga geçip görüşmenin içeriğini bozması maalesef uzmanı o süreç içerisinde çok zor bırakıyor. İnsan haklarının disiplin kuralları çerçevesinde ihlal edilmesi. Yapılan çalışmalar ve etkileri, e, mahkemede bireysel görüşme ve ziyaretleri dışında bir çalışma gerçekleşmediği için mikro boyutta çalışmalar ve etkinlikler söz konusu oluyor. E, bu e, süreçte genelde çocuklar, anneleri, babaları ve çocuğa bakım veren diğer aile üyeleriyle görüşmeler sağlanıyor. Sosyal inceleme raporu sonucunda verilen kararlarla kişilerin hayatında değişiklikler gerçekleşmekte e, ve dediğimiz gibi e, burada işte e, uzmanın tekrardan etik, etik ikilemleşmesi neden olan konum bu kadar önemli ve etki alanı yapan bir e, görüşmenin raporu e, ve o görüşmenin yapıldığı yer arasında bir fark var maalesef verilen önem açısından. Pandemi süreci sebebiyle cezaevinde mezo ve makro düzeyde çalışma gerçekleştirilmemiş olup kuruma gelen ve salıveren hükümler tutuklar ile bireysel görüşmeler yapılmış fakat etkileri gözlenememiştir. Cezaevinde kendine zarar verme davranışı sebebiyle bireysel görüşmelerde bulunan kişilere psikiyatristler e, ortak çalışma, psikiyatristle ortak çalışma gerçekleştiriliyor. E, geliştirilen bilgiler ve beceriler şu şekilde: rapor yazma becerisi, gözlem görüşme becerisi, iletişim becerisi, kültürler arası ilişkiler, davranış, e, biçimler, anlama becerisi, alan uygulama çalışması yapıldı, empati becerisi, e, diğer meslek elemanları ile e, iletişim ve iş e, birbirine paylaştırabilme. Öneriler şu şekilde: hukuksal boşluğun doldurulması, makro düzeyde savunuculuk faaliyetleri, gözlem ve görüşme odalarının, özel görüşme odalarının sağlanması, ev ziyaretleri için araç imkanının artırılması, adli alanda sosyal hizmet uzmanlarının daha fazla atanması. Diğer öneriler, uluslararası e, düzenlemelerin etkinliğinin araştırılması ve literatürde görünür kılınması, dosyaların sonucunda tedbir kararlarının uygulanıp uygulanmamasına ilişkin geri bildirim sisteminin tasarlanması, çocuklarla görüşmelerde oyun terapisi, resim analizi, e, teknikleri kullanabilecek nitelikte uzmanların yetiştirilmesi, e, bu teknikleri kullanan e, ilgili alanlarda eğitim almamış, e, bunlara ilişkin eğitimlere katılmamış olan uzmanların da bunları kullanmaması yönünde duyarlı olması, iş yükünün fazla olması nedeniyle uzman sayısının arttırılması, diğer personellere sosyal hizmetin gerekliliği ve önemini kavratan hizmet iç, hizmet içi eğitim verilmesi. Genel olarak bu şekildeydi. Adli süreç içerisinde e, yaptığımız e, genel çalışmalarda e, hem alandaki meslek, e, diğer meslek e, üyelerine e, hem de e, adli sosyal hizmete ihtiyaç duymuş olan bireylere genel anlamda ne yapılabileceği yönünde çalışmalarımız oldu. E, avukatlarla birlikte katip e, ve e, diğer e, aile mahkemesinden davalı, davacı anne, baba ve çocuk, e, yargılanan ya da mağdur durumunda çocuk mahkemesinde bulunan çocuklarla genel olarak çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar dediğimiz gibi e, ya da cezaevindeki diğer kişilerle, e, tutuklularla. E, bu çalışmalar genel olarak e, mikro e, ve mezo düzeyde kaldı. E, bu e, alanın kendi doğasından kaynaklanan bir şeydi. E, genel olarak bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.